Allah'ım beni affet. Sonuçta hayırlı bir iş için yapıyorum.
Evet.
Aa, dedeniz evde mi? Bir çıksın karşılıklı bir çay içelim.
Çağırayım.
Hadi çocuğum çaya.
Yo ben burada iyiyim.
Denizde yemekte ne işimiz var baba ya?
Komşu yahu ayıp. Davet geri çevrilmez.
Ha, değil mi?
Allah'ım kriz! İçmeyin!
Niye?
Soğuk o çay.
Yok canım termostan.
İçmeyin! Termostan olmaz. Çeperi ağrılı bir ev kızı gelinleri mescidi Nurhayat kayınbabası gillere termostan çay içirtmez. İçme baba!
Aa, ne oluyor ama ya? Aa!
İçme Rıza ölürsün!
Öyle miyim?
Çernobil Mernobil, kim bilir nerenin ne zamanın çayı. Ben size yeni çay yaparım. Oldu.
Ya gül gibi kız niye evlenmiyorsun oğlum? Nesi var? Alın size.
Annemler düğün bekler. Rıza yüz vermez. Kaçtım bunların yanına. O saçaklı karıdan dayak bile yedim. Ziyan ettiler beni. Allah'ın aşkına elini kalbine koy da söyle. Sen olsan bu karıyı zehirlemez miydin? Ha? İşte bu ya. Değil mi? <laughs> Çok hayvansın biliyor musun? Oh, vicdan azabım gitti. Öyle bir ferahladım ki. Sağ ol canım. <laughs> Çekil.
Canım, tatlı mı istedin sen?
Ha yok, ben bunu yan tarafa götürüvereyim de buzdolabında yer açılsın falan diyerekten.
Ay sen misafirsin, ben sana kıyamam. <laughs> Sonra biz çocukla göndeririz artık.
Çocuk kim?
Orçun herhalde, ne bileyim ben. <laughs>
Gülistan, kaçta döndünüz sinemadan?
Bir filandı baba.
Selahattin'in sesini duymadım.
Ağzı var, dili yok, munis bir adam babacığım. Haydi iyi geceler.
Dur bakayım. Bu adam bir yerde mi? Hiç görmüyorum. Neler dönüyor Gülistan?
Hayır baba, İçeride uyuyor.
Bir göreyim ya, damat nasıl uyuyormuş.
Ama baba...
Ay, kim orada? Canım, Türk kahvesi yapayım dedim ama bizde kalmamış. Hani sizde var mı acaba diyerekten.
Var ama sana vermem.
Oldu. Çok öperim. İyi geceler. Canım. <laughs>
Yok ya, etrafta sarı lacivert mantı falan yok.
Nurhayat yengem azıcık bekleyin, demin buradaydı dedi.
3 gündür burnuma koktu, acık kenarından didikleyeceksin.
Bozmadan al bari.
Aa babacığım lütfen ya. Seni elitliğe davet ediyorum. Ya bir saat daha sabret, ikram eder.
Eder değil mi?
Ay hediye gelen şey ikram edilmez mi? Çok ayıptır.
Vallahi iki tabak yiyeceksin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk kızım. Bu da bizim entekamızın kireçte kabak tatlısı.
Oo, çok teşekkürler.
İzmir lokmasına beş basar nereden baksan.
Muhakkak. Buyurun.
Dünden daha tahammül edilir. Yine de camı açar mısın?
Of, iyiymiş be.
Bora gözümün önünden çeker misin şunu? Kilo vermeye çalışıyorum. Bora bak. Ne dersem diyeyim sakın bana bir lokma bile verme. Söz mü? Ben de yiyeceğim.
Açılay. Ya! Sonra mutsuz oluyorsun.
Bir açma börek falan da yok herhalde.
Yok, bizim İzmir mutfağı genelde...
Ot sanırsam.
Eline sağlık kızım.
Afiyet olsun.
Mesut geleydi bayılırdı bu yemeklere.
Kim?
Bizim bir ahbabımız var da.
Azdılar gene aşağıda. Bu Cihangir bazen çok dejenere.
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.